Belki de, belki de birimiz öleceğiz. Asla beraber olmayacağız. Aynı evi, aynı teni paylaşamayacağız. Aynı masada oturamayacağız. Hatta aynı şehirde bile oturmayacağız.
Ne güzel çalıyor değil mi hocam?
Belki bir gün son kez görüşeceğiz. İkimiz de bunun son olduğundan habersiz. Son kez el ele gezeceğiz. Belki de
Çok güzel çalıyor.
son kez söyleyeceğiz birbirimizi sevdiğimizi. Yine beraber planlar yapıp tutamayacağımız son sözleri vereceğimiz, son sözleri vereceğiz birbirimize. Ve elbette yollarımız yine ayrılacak bir gün. Ayrılacak işte. Sonra aramıza şeyler girecek. Hiç karşılaşmayacağız. Tesadüfler bile bir araya getiremeyecek bizi.
Şad olup gülmüyor da kalbi yaslıdır ver. Karlı dağlar gibi başı pusludur o.
Sonra da belki birbirimiz birbirimizi göremeyeceğiz işte.
Kiprik ısıdır of.
Sonra da belki birimiz öleceğiz. Direğimiz, diğerimiz hiç bilmeyecek bunu. Bilmeyecek işte. Bilmeyecek.
Düş anam ana yolumuz Zeynep'im, Zeynep'im, Zeynep'im.